Adamın birine oyun sattım abi. Bilmiyorum, belki anlatmışımdır bu olayı. Şimdi abi adama sıfır jelatinli oyun verdim. Bak P S dört güvenlik şeridinde dahi var. Dedim ki bak abicim oyunu yanında açıyorum dedim bak. Oyunu adamın yanında açtım. Takip için teşekkürler. İyidir Emirhan ya. Adama dedim ki bak sıfır oyun dedim. P S dört güvenlik şeridi var dedim. Şeridi adamın yanında açtım abi. Jelatini söktüm. Çıkarttım. C D'yi gösterdim. Bak C D pırıl pırıl dedim. Bu C D'yi temiz kullanırsan dedim. Bak bunu da söyledim bak. Bu C D'yi temiz kullanırsan dedim. Sıkıntı yaşamazsın dedim. Sıkıntı yaşamazsın dedim. Neyse abi. Eve götürdü abi adam C D'yi. Eve gittikten bir saat sonra ben dükkanı kapatmaya hazırlanıyorum. Bir, ta-, bir, bir saat sonra telefon geldi. Abi dedi, e, selamünaleyküm dedi. Aleyküm selam dedim. Abi dedi C D çalışmıyor dedi. Çalı-, C D'yi takayım dedi. O cihaz dedi mavi ekran hatası veriyor dedi. Cihaz disk bozuk ya da kirlenmiş olabilir dedi. Tamam dedim, o zaman dedim altını çevir dedim, bir sil dedim. Altında leke var mı dedim. Çizik var mı dedim. Var abi dedi. İçinde altında leke var dedi. Tamam dedim. Bir sil dedim. Büyük ihtimal parmak izi vardır dedim. Silmiş abi. Sildim tamam dedi. Tekrar taktım dedi. Gene aynı şekilde okumuyor dedi. Aleykümselam Yiğit bu arada. Gene okumuyor dedi. Abi dedim bir daha baksana dedi. Ya dedi, ben dedi sildim dedi C D dedi. Bir C D dedim çıkart dedim, tekrar bak dedim. Silememişsin demek dedim. Abi sildim dedi. Gene de arkada da parmak izi var dedi. Abi sen dedim ya, yanlış anlama. Sen C D'yi nasıl takıyorsun dedim ya. C D'nin etrafından tutacaksın. Bak C D'nin alt, alt katmanından tutmayacaksın dedim. Bak C D'yi nasıl çalış-, çalıştıracağını tarif ediyorum adama ben. Bak bu, bunun gibi kaç tane denk geldi. Neyse abi C D'nin altını dedim ki hafif nemle dedim. Güzelce dedim. Tişörtünle bir sil dedim. Tişörtünle bir sil dedim. Çizmeyecek şekilde. Neyse abi C D arkadaş tutmuş ıslak mendille silmiş. Islak mendille silince de ıslak mendil kuruyunca gene leke yapmış abi. Adam orada sinirlendi bana. Sen benimle dalga mı geçiyorsun dedi. Bozuk C D'yi bana vermişsin dedi. Habire dedi altını sildirip duruyorsun dedi bana dedi. Abicim dedim şu C D'yi bir getirir misin dedim. Gel dedim C D'yi de ver dedim. Paranı da geri vereyim dedim. C D'de çizik yoksa dedim ama. Adam C D'yi de getirdi. Makinayı da getirdi abi. Gelirken. Ama bir öfke bir hırs var. Dedim bir sakin dedim ya. Bir sakin dedim. Dedim, sen dedim şu an dedim beni dövmeye geldin dedim. Besbelli dedim. Ta oradan dedi buraya dedi mazot yaktım ben dedi. Tamam mazot paranı da karşılarım. Sıkıntı yok dedim. Sakin dedim sakin. Abi C D'nin altını bir çevirdim.
Islak mendille silmiş. O mendil orada leke yapmış abi. Bildiğin haritaya dönmüş C D'nin altı. Ben güzelce bir abi fıs fısla bir ıs-, nemlendirdim. Bir güzelce de şeyle sildim abi. Ee, tişörtümle de sildim abi. Sildikten sonra dur. Dur Mehmet. Sildikten sonra da abi C D'yi adamın makinesine taktım. Makina çatır çatır okudu abi oyunu. Allah'tan çizmemişler C D'yi. Dedim abi oyun çalışıyor dedim. Adam ama ıslak mendille bak gösteriyorum. Bak dedim C D'nin altını görüyor musun dedim. Bak şu şekilde tuttum abi. Şu şekilde tuttum abi. Bak dedim C D'nin altını dedim görüyor musun dedim. Görüyorum dedim. Bak dedim abi her yer harita olmuş bunu dedim. Bak şimdi ben bunu sileceğim dedim bak. C D'yi sildim abi güzelce elime aldım. Nemlendirdim ıslak tişörtümle de sildim abi. Tekrar gösterdim. Şimdi nasıl abi dedim. Cam gibi gördün mü dedim. Bak da makineye takıyorum bak dedim. Makineye takıyorum bak. Taktım abi. C D çalıştı. Yani taktıktan sonra C D sıkıntısız çalıştı. C D çalıştı abi. Dedim abi dedim. Bak dedim sen dedim yapamamışsın dedim. Hatanı dedim şeyini benden çıkarıyorsun dedim. Öfkeni dedim benden çıkarıyorsun dedim. Yapamıyorsun dedim. Acısını benden çıkartmaya çalışıyorsun bak dedim. Ben dedim abi hedefe döndüm dedim ya. Gelen giden bir şey yapamayınca dedim esnafa vuruyor dedim ya. Ha bize yazık değil mi? Yok C D test koymuyormuş abi. C D'nin altı pis. Şöyle takıyormuş C D. C D şöyle takarsan böyle takmayacaksın abi C D'yi. Böyle takarsan şurada parmak izi oluşur. Leke oluşur. Okunmaz. Dedim sen beni belli ki dedim dövmeye geldin ama dedim yani dedim ortalıkta dedim bir şey yok dedim. Senin yapamadığın bir hata dedim. Acısını benden çıkarıyorsun dedim. C D'de sorun yok dedim yani. Sıfır C D yani. Ya işte kusura bakma falan da fişman. Ya abi kusura ne bakacağım dedim. Yani dedim çileyi çeken sensin dedim. Geldin dedim. Mazot yaktım buraya kadar dedim. Daha ne diyeyim yani?